Smart Danışmanlık iyi günler diler. 14 Mart 2012 günlük teknik analizlerimize başlıyoruz. İlk olarak dolar TL analizi. Parite 4 saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 179.78 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi geçerse 181.10 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyelere ulaşabilmesi için 177.27 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. gbpusd analizi. Parite saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 157.46 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi geçerse 158.13 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyelere ulaşabilmesi için 156.23 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. nzdusd analizi. Parite saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisini kırmayı başardı. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 81.50 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 81.21 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyelere ulaşabilmesi için 82.45 seviyesinin altında kalması gerekir. Euro dolar analizi. Parite saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 130.26 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 129.74 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyelere ulaşabilmesi için 131.62 seviyesinin altında kalması gerekir. audusd analizi. Parite yatay bir şekilde 105.57 ile 104.87 seviyeleri arasında seyrediyor.
Parite 105.57 seviyesini yukarı yönde geçerse hedefi 105.78 ile 106.06 seviyeleri olacaktır. Aksine 104.87 seviyesini aşağı yönde kırarsa 104.59 ardından da 104.32 seviyelerini görecektir. Dow Jones analizi. Dow Jones saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da endeksin 13.207 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Endeks bu seviyeyi geçerse 13.288 seviyesini görecektir. Endeks fiyatlarının bu seviyelere ulaşabilmesi için 12.969 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. Petrol analizi. Petrol saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da petrolün 105.75 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Petrol bu seviyeyi kırarsa 104.93 seviyesini görecektir. Petrol fiyatlarının bu seviyelere ulaşabilmesi için 107.53 seviyesinin altında kalması gerekir. Altın analizi. Altın saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da altının 1655 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Altın bu seviyeyi kırarsa 1637 seviyesini görecektir. Altın fiyatlarının bu seviyelere ulaşabilmesi için 1699 seviyesinin altında kalması gerekir. Smart Danışmanlık bol kazançlar diler.